Elazığ Okuyor kampanyasına gösterilen yoğun ilgi devam ediyor. on beş Mart tarihinde Elazığ Valiliğince başlatılan kampanyaya bir destek de Cemal Gürsel İlköğretim Okulu'ndan geldi. Okul öğretmen ve öğrencileri kampanyaya destek vermek amacıyla Fevzi Çakmak Mahalle halkına kitap dağıttı.
İlköğretim Okulu'nun öğretmenlerisiniz biliyorsunuz. Elazığ Okuyor kampanyasına destek vermek için kitap dağıtıyoruz. O yüzden size kitap hediye etmek istiyoruz okumak için.
Valla okuyalım bunlar.
Siz okuma yazmanız yok. O zaman çocuklarınız artık okur size. Artı çocuklarınız da kitap okuma alışkanlığı kazanırlar. Oldu mu?
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Eğitim gönüllüleri olarak Yüksek Öğretim Okulu'ndan geliyoruz. Elazığ Okuyor projesinde size bir kitap vermek istiyoruz. Hediye etmek istiyoruz. İnşallah bu kitabı kendiniz ve çocuklarınıza okutursunuz. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kitap dağıtımı öncesinde bir değerlendirme yapan okul müdürü Mehmet Zeki Çulcu, kampanyaya destek vermek amacıyla kitap dağıtımı yaptıklarını belirterek projede emeği geçenlere teşekkür etti.
Tüm ilköğretim ve ortaöğretim kurumlarına öğrenci sayıları kadar kitap dağıtılmıştır. Aynı proje kapsamında velilerimize verilmek üzere okulumuza gönderilen kitaplar okulumuz internet alanındaki velilerimize dağıtılacaktır. Bu projeyi başlatan Sayın Valimiz Muammer Muşmal'a, Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Nihat Büyükbaş'a ve bu projede emeği geçen herkese ayrıca Elazığ Okuyor projesine katkılarından dolayı Kanal yirmi üçe teşekkür ederim.